Bu gece yaşadıklarınız için çok üzgünüm. Çok özür diliyorum. Babam adına hepinizden tek tek özür diliyorum. Tabii affı olur mu bilmiyorum ama ben gerçekten çok üzgünüm. Babamın yaptıkları beni çok utandırdı.
Vallahi kız istemeye gidip reddedildik ama kızı da alıp geldik. <laughs> Öp bakalım elim kızım. Ailemize hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Anne. Kızım.
Tebrik ederim. Tebrik ederim abim.
Sağ ol bir tanem.
Kahve yap da içelim gelin kızım.
Tabii ki.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Dur Feride abla, ben sana yerlerini göstereyim. Burada su. Bu da kahvemiz. Bu da cezve. Ah, fincanları da çıkaralım. Feride abla dur dur.
Ne oldu?
Hazır herkesin keyfi yerine gelmişken abime şöyle zift gibi bir kahve yapalım mı?
Ay bilmem ki ne koyacağız?
Neler var neler.
Oo, bir kere. Önce şu küçük cezveyi alalım.
Ha, ayrı cezvede yapacağız.
Mesela şu tuzu bir kere bir koyalım.
Abla şuradakileri de getirsene.
Sonra bakayım. Acı biber çok güzel olur. Bakayım başka ne yakışır? Kimyon yakışır.
Kızlar biraz abartmadık mı? Yazık Mahir'e.
Bence bu fırsatı kaçırma Feride. Bir daha abime bu kadar naz yapma fırsatı ne zaman bulacağım? Bu gece mecbur her şeyi sineye çekecek.
Evet Feride abla. Hem Yasin'e de aynısını yaptık. Ama o imtihanı geçti, şimdi sıra abimde.
Ay yeter yeter tamam yeter.
Allah Allah. Bir kahve yapmak bu kadar uzun sürer mi?
Rahat bırak kızları. Gelirler şimdi. Hı. Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hayırlı işi uzatmaya gelmez. Sizin için de münasipse yarın nikah için gün almaya gidin, olur mu?
Tamam baba.
Hmm. Taze elinden taze kahve gönül tazelermiş. Değil mi hanım? İç iç, adettendir. Böyle güzel anların tadı ömür boyu damakta kalır.
Oh. Hadi afiyet olsun.
Yeditepe Gazinosu.
Ee, yanlış oldu.
Yeditepe Gazinosu.
Ee, yanlış oldu.
Bu gece beni gelininiz, ablanız, kızınız olarak kabul ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu ki kavuşuyorsunuz artık. Ama bu geceden çok önce. Mahir'in gönlüne aşkın düştüğünden beri kabul ettik biz seni Feride. Seni o tertemiz yüreğini tanıdığımızdan beri zaten kızımızsın sen.
Ben müsaadenizi isteyeyim artık.
Sağlıcakla kal güzel kızım. Allah mutluluğumuzu tamamına erdirsin inşallah.
Amin.
Hayırlı olsun Feride.
Sağ ol.
İyi geceler Feride abla.
İyi geceler canım.
Ben Feride'yi bırakıp geliyorum.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.